Burada baqıñız, bu e, Avropa Güvenlik ve İşbirligi Teşkilâtınıñ Ukrainada e, özel bir misyonu var. E, insan haqlarını e, gözleyen ve aynı zamanda Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ da burada e, gözleyen bir gruppası var. Ve bu eki dene baqıñız. Birincisi AGİT. AGİT degenim O B S E.
Evet.
Ekincisi Birleşmiş Milletler Teşkilâtı O O N. Eki denesinde bu hem mühim hem e, güçlü o, o halqara teşkilâtlar ve bu teşkilâtların burada misyonları var. Ve bu misyonların hakları Ukrayna'nın her bir köşesine varıp orada insan haklarını bakması, öğrenmesi ve açıklamalar yapması. Ama Kırım Ruslar tarafından işgal etildi ve onlar oraya varmaya olmaylar. Varmaya olmadıkları sebepleri Rusya buna razılık vermey. Bir taraftan kararlar var ve vazifeler var. Hem AGİT hem Birleşmiş Milletler Teşkilatı diyor ki bu misyonlarımızın hakkı var Kırım'a da girmeye. Ruslar deyirler yok. O sebepten biz dedik ki bakınız şimdi bu koronavirüs hastalığında oradaki insanlarımız tek Rusların kolunda. Ruslar ne dese biz ne buna inanacak mı? Ya adamlarımızı biz biliyoruz da orada siz bunlarını kendi yayınlarınızda evvelden bildirmiştirsiniz. Benim haberim olğanına göre bazı yerlerde insanlarımız on on beş kişi bir kereden bir sokakta hastalanırlar da bir şahsiyin evinde iki üç odanı boşatıp oraya yataklarga koyup orada inelerinin işte onları biraz tedavi yapmaya tırışalar.
Hı hı.
Bolnisalarda yer yoktur. Bunu birisi bakışı gerek. O sebepten dedik ki işte bu teşkilatlar mutlak varsınlar. Siz söylediniz e, var mı öyle ümit onda varıp çıkacaklarını? E, ümit yoktur ama ümit olmasa da sorasınlar Rusya'dan da ve kendi vazifelerini yapsınlar. Yok Rusya göndermeyecek, vermeyecek, razı, razı olmayacak da o sebepten varmayacak demesinler. Ve biz onlara şimdi bu beyanatımızı yazılı olarak şimdi olarak göndeririz ve onlarla biz daha konuşacağız. Diyecek ki siz kendi vazifenizi yapın. Eğer Rusya yok deyip size razılık vermese o vakit cevabını Rusya verecek. İlla o vakit gelecek. Aynı zamanda siz bilirsiniz Dünya Sağlık Teşkilatı'na ve aynı zamanda dünyada olan bu Kızıl Haç ve Kızıl Ay diyen teşkilatlarga da biz ricada bulunduk.
Hı hı.
Olar meseleni göz önüne alsın.